Biz bugüne kadar senin her zor gününde yardımına koştuk. Sen bize bıraka bıraka bu geveze kuşu bıraktın. Mücevherleri bıraksaydı ya.
Mücevher gömülü mücevher. Toprağa gömülü.
Osman Aga dur bakayım. Benim duyduğumu sen de duydun mu?
Mücevherler dedi, gömülü dedi.
Abo! Şevket için şey demiyorlar mıydı ya? Mücevherleri çaldıktan sonra gömdü demiyorlar
Şevket bu kuş için ne demişti hatırladın mı Sinancık?
Ne demişti?
Susak susak.
Ha bak görür müsün? Kuş bile bilir senin ne kadar susak olduğunu. Hakikaten mi? Bu nereden çıktı bu kuş?
Bu kuş, kader arkadaşım o benim. Adı Çapkın. Uzun yıllar onunla dertleştim ben hapishanede.
Abo! Demek ki Şevket hapiste hep bu kuşla dertleşti. Demek ki her şeyi anlatmıştır buna. Demek ki mücevheri de anlatmıştır. Mücevherin gömülü olduğu yeri de anlatmıştır.
Söyle bakalım. Bu Şevket mücevherleri gömdü mü?
Konuş!
Gömülü mücevherler gömülü.